Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bu videomuzda gene Redmagic ile ilgili bir video olacak. Redmagic Astra Gaming tableti geçen videoda size e, kutusunu açmıştık ve kısa bir tanıtım yapmıştık. Kısa bir maç yapmıştık ve özelliklerini size göstermiştim. E, şimdi e, oyun üzerinde, P U B G oyun üzerinde özelliklerini göstermek istiyorum. Oyun içinde de göstermeye çalışacağım ama ilk önce başta göstereyim. Bunları çünkü e, tanıtımken cihazı gösteremedim. Tam bilmiyordum. Şimdi öğrendiğim için size bunları göstermek istiyorum. Bir kere şunu söyleyeyim. Bu cihazı muhakkak alın. Acayip özellikli, acayip kaliteli, hiçbir şekilde kasma donma olmayan bir cihaz. Yani size uzun süre hizmet eder. E, oyunlarınızda P U B G değil, yani bu diğer oyunlarda mükemmel bir şekilde oynayacağınızı düşünüyorum. E, özellikle ben P U B G oynadığı için P U B G üzerinde gidiyorum. E, P U B G'yi oynayan arkadaşlar için de muhteşem bir cihaz. E, yani ne kasma ne donma. Ekran mükemmel zaten. İşlemciden dolayı da kesinlikle kasma donma olmuyor. on numara beş yıldız bir cihaz, kesinlikle alın diyorum. Şimdi bu konuyu kapattıktan sonra kendi düşüncelerimi size söyledim. Ee, bir süredir kullanıyorum çünkü bu tableti. Birazcık deneyim elde ettim. Şimdi hemen şu size şuradaki modu açalım. Heh. Şimdi bu soldaki özellikleri size açıkçası göstermemiştim daha evvelden. E, çünkü tam bilmiyordum. Şimdi e, sağ taraftakileri zaten göstermeme gerek yok. Neden diyeceksiniz? Zaten belli e, şeyler bunlar. Ne bileyim, e, Wi-Fi'dir, bilgidir. Bilgiye bastığınız zaman burada yüz yirmi F P S olduğunu, burada şu an kırkta oyunda yüz yirmi gösteriyor. Bunu da oyun içerisinde size gösteririm. Şöyle tekrar açalım modu. İşte soğutmayı açma kapama, ee, ne bileyim ekranı kapatma, basit ayarlar yani. Şimdi esas oyunla ilgili ayarlarımız bizim sol tarafta. En baştan hemen bunu göstereyim. Şu en üstte daha iyi kaliteli bir ekran sunuyor size. Ekran görüntüsünün daha iyi olduğunu söylüyor ama çok bir fark ben hissetmiyorum. Açık kalsın. Burada bir sayaç var. Bu sayaç böyle artıya basınca bu sayaç yükseliyor. Tekrar gelelim. Sayacı da kapatalım. Şurada bir hareket algılama diye bir şey var. Hareket algılama şu arkadaşlar. Ee, burada üstte bir menü çıkıyor. Buradan şöyle tuş atıyorsunuz. Şöyle jiroskop görünümünü görüyor gibi bir şey. Ben onu algılıyorum. Tek tek şimdi şöyle açın. Tek tek buraya tuşları atıyorsunuz. Bu da Yukarı aşağı sağ sola gibi bir size yön veriyor. Yani kullanmayacağım bir özellik. Ee, bana çok saçma geldi. Çünkü zaten jiroskopumuz var. O yüzden bunu kapatalım. Ben size göstermek için. Şurayı kapat. Hadi. Heh. Şurada bir tekerlek var. Bu tekerleği açtığınız zaman arkadaşlar burada bir e, joystick oluşuyor. Bu joystick üzerinden oyun oynuyorsunuz. Bu da e, hassasiyetini arttırabiliyorsunuz bunun, düşürebiliyorsunuz. Şu an yüksek hassasiyette değil. Şuradan basıyorsunuz arkadaşlar üç çizgiye. Buradan yüksek, ultra yüksek olarak bunu hassasiyetini ayarla-, ayarlayabiliyorsunuz. Ama ultra yüksek aşırı hassas. Yani e, zapt edemiyorsunuz karakteri. O yüzden tavsiye etmiyorum. Yüksekte kalsın ya da hiç kullanmayın. Çünkü çok işe yarayan bir şey değil, onu söyleyeyim. E, ama denemek isteyen arkadaşlar varsa da aldıktan sonra denesinler. Heh. Bunu da kapatalım. Ben kullanmıyorum çünkü. Serbest ekran diye bir şey var. Burada ekran boyutlarını seçebiliyorsunuz. E, yirmi bir dokuz, on altı dokuz gibi. Şimdi e, ben hiç dokunmayayım. on altı dokuzda kalsın. Çünkü normal boyut on altı dokuz zaten. Evet. Şimdi ekran ayıklama diye bir şey var. Buradan şöyle yapalım. Belli bir yeri buradan ekranı herhalde getiriyorsunuz. Ondan sonra belli bir e, bölgeyi seçip bunu bu şekilde tamam dediğiniz zaman ne oluyor? Ekranda bu kalıyor. Yani ne alaka bilmiyorum. Neye yarayacak? Açıkçası bana saçma geldi. Onu da kapatalım. Bu kimmiş? Kabus geç. Sonra yapay zeka tetik diye bir şey var. Onu açalım. Buradan ekleme yapıyorsunuz. Yani P U B G Mobile diyor. Yani burada tetik ayarlarını, hassasiyetini falan herhalde büyük ihtimal, e, ayarlıyorsunuz ama ben bunu kullanmıyorum. O yüzden de çok fazla size göstermeyeceğim. Şöyle bir kart çekme yardımcısı diye bir şey var. Yani bunu da açıkçası anlamadım. Bunu da kapatalım.
Veri paneli var. M P M gibi ve K O P S gibi iki tane ibare var. Biri yeşil, biri pembe. Bu da e, herhalde oynarken değerlerini mi gösteriyor, ne yapıyor? Açıkçası onu da bilmiyorum. Ama size göstermiş olayım. Şöyle Graffiti X diye bir şey var. Burada da e, bunlara klavye, mouse bağlıyorsunuz herhalde bu şekilde. Ya da yan taraflara ekstra bir gamepad bağlıyorsunuz. O işe yarıyor diye tahmin ediyorum. Ee, onu da geçtik. Yardımcı hat diye bir şey var. Bu da mesela anlamadığım bir özellik. Bunu da tek tek size gösteriyorum ki görün diye. Kronometre var. Şu üstte kronometre çıktı gördüğünüz gibi şu üst bölgede. Bu da yani ne işe yarıyor onu da açıkçası hiç bilmiyorum. Ama size göstereyim. Hedefi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hedefleri bu şekilde ya da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Silah hedefini değiştirme. Buna da izin veriyor. Şunu da kapatalım şimdi. O da değişik bir özellik olabilir yani. Kullanılabilir. Onu da kapattık. Bu kayıtla alakalı. Geç. Hunt diye bir şey var. Filtreler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seçiyorsunuz ve bu şekilde filtreleme yapıyor. Şöyle karala dediğiniz zaman kara kalem çıkıyor. Çok değişik ama film diyor mesela. Ne işe yarar hiç bilmiyorum. Yani kullanılmaz ki bunlar. Yağlı boya gibi. Mesela kartal göz diyor. Böyle ultra net diyor. Mesela ultra net kullanılabilir. Çünkü çok fazla netleştiriyor ekranı. En azından o bir işe yarıyor. Ama ben gene kullanmıyorum bunu. Kullanmayacağım bir şey. Kapatalım. Keşif modu. Bunu da aç kapa yapalım. Evet. Keşif modunu da şu an ne işe yaradığını bilmiyorum. Kapatalım. Hiç kurcalamıyorum. Bir etki vermedi. Buradan tuş ekleme yapıyorsunuz. İşte A, B burada bu tuşlarla sağlıyorsunuz oyundaki e, hareketleri, ateş etmeyi falan buradan da ayarlayabiliyorsunuz. O da bize için gereksiz. Kapatalım onu da.
Ses Equalizer. Bu da sesi değiştiriyor arkadaşlar. Onu demin kullandım. Açıkçası sesi biraz kısıyor ama hani ayak seslerini, silah seslerini biraz daha net anlamanızı sağlayabilir mi? Ben oyuncu kulaklığı kullandığım için açıkçası bana iyi gelmedi. O yüzden de açıkçası bunu kullanmıyorum. E, sesi kısıyor çünkü. Bir de en son bir Diablo mod var. Bunu da açıyorsunuz. E, Diablo modu alıyor. Güç tüketimi arttırıyor ve cihazı biraz ısındırıyor arkadaşlar. Şuradaki seçenekleri iptal ediyor. Direkt Diablo'ya geçiyor. Yani burada Rise, Denge, Eco diye seçenekler vardı ya arkadaşlar. Bunları biz Rise'da kullanıyorduk normalde. Rise en iyisi. Ama bu Diablo gördüğünüz gibi bakın ee, ne kadar arttırdı. Gigahertz'i, Megahertz'i. Şimdi bunu Rise'a geçelim. Bakın yarı yarıya kullanım düştü. Aşırı derecede işlemciye ve ee, C P U ve G P U yükleme yapıyor. Hani oyun içerisinde ben kullandım, bir rahatsızlık vermiyor ama gene de e, cihazın fazla ısınmasını sağlıyor. O yüzden de çok gerekli olup olmadığına e, siz karar verirsiniz. Evet, şimdi e, size bu özellikleri tanıttım. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunda da e, bir bakalım e, nasıl tepkime veriyor. Oyun içinde nasıl oynanabiliyor. Elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. E, oyunda görüşürüz arkadaşlar. Haydi oyuna geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi size P U B G'yi normal oyunda bir göstermek istiyorum. İçerisinde de size birkaç ayarını göstereceğim. O yüzden de oyuna girdim. Böyle daha iyi. Geçenki video zaten bir tanıtım videosu gibi bir şeydi.
Help! Awesome.
Neredesiniz lan? Bu kadar ateş ediyorsunuz. Ha, burada burada. Kaçma abi. Hemen bir kit basayım.
Ses kasmamız lazım.
Abi öldün mü?
Çal. Oğlum. Mermim yok.
Awesome. Please recall me.
Hemen şuradan şu A K M almam lazım.
Watch out.
Abi burada var bir kişi.
Awesome. Help.
Mermi kalmadı artık. <laughs>
Evet. İki leş alabildik ama
Please recall me.
en azından ölmedik. Şuradan bir iki leş yapalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bekliyorlar.
Arkadaşlar rica etsem çağırabilir misiniz acaba?
Adam düştü.
Abi neden düşmüyorsunuz ya?
Awesome.
Benim ara.
Buyur kardeşim.
Çağırabilir misin?
Çağıracağım, bir dakika bekle.
Tamam abi.
Açtım ortayı.
Abi Groza var burada, haberin olsun. Şey var. Ee, neydi onun adı? A V M var. Oyna bir A V M ya.
Oğlum aldılar adamlar. Adamları çağırırsan hepsini alırlar. Oğlum adamları çağırdın, ne var ne yok aldılar.
Ateş hak Ateş hakkı. Ya böyle yapmayacaksın işte abi. Bak kaldırmayacaksın böylelerini. Vallahi bak.
Ya kaldır da bırak biz alalım, ondan sonra kaldır.
Doğru söylüyorsun.
Yoksa onlar bırakır mı abi? Ne var ne yok toplarlar vallahi.
Ya alsınlar abi, alsınlar, almasınlar demiyoruz da. Ne bileyim ya. Biz mi yanlış düşünüyoruz anasını satayım? Gel seni götüreyim drop'a gel. Abi drop düşüyor gel.
Yok aldık ya bir şeyler. Arkadaşlar adam mı geldi?
Adam geldi. Ha vursunlar bunu.
Bırak vursunlar. Yukarı.
Tepede burada.
Way to the play zone.
Kaldırması var.
Awesome. Awesome.
Lan bende kaldırma bile yokmuş ya.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz tabletin akıcılığını.
Dostum bak üç numara. Vallahi patlatacağım seni ha.
Süper ha. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam ele oturuyor. Yani boyutu tam oyunluk. Her şeyle on numara gerçek bir oyun tableti. iPad dünya para vermeyin.
Yanın lan, insanlık yaramaz size. Size insanlık yaramaz.
Yarı fiyatına bu cihazı alın. Kral oyun oynayın.
Bütün silahları almak nedir? Bak iki A V M yapmış bir de ya.
Kızıyor bizimki.
Karaktersize bak ya.
<laughs>
Bak bak gel gel. Kaldır diyordun değil mi? Şş, kaldırın bizi diyordun değil mi? Daha demin yalvarıyordun.
Ha.
Şimdi iki A V M almışsın.
Adam haklı.
At A V M'nin birini.
Allah. Şey attı.
Ayıp ya vallahi ayıp ya.
Bir de şöyle ben size özelliklerini göstereyim.
Awesome.
Oyun üzerindeyken. Şimdi şu tekerlek var. Bu tekerleği açtığınız zaman arkadaşlar aynı zamanda burada ee, tekerleğin yüksek, ultra yüksek seçenekleri var. Böyle joystick oluyor. Yani ne işe yaradığını pek bilmiyorum ama çok da fazla bir şey açıkçası fark ettirmedi bana. Bu şekilde joystick oluşuyor burada. Sonra burada bir Diablo mod var. Diablo modu açınca güç tüketimi fazlalaşır falan diyor.
Kavaz abi.
Açalım bakalım. Binelim.
Watch out!
Ya gidelim. Önümüzde adam var. Vur abi bunu.
Burada bir yerde olması lazım.
Orada orada. Gördüm. Ağaç geldi. Abi vuramıyoruz. Üzerindeyken hiç vuramıyoruz. Kamyon. Kaçamadık. Muhtemelen bomba atacak.
Oha! Çık vur abi, çık vur, canı yok. Tuttum tuttum tuttum.
Tuttum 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 tuttum. Ya arkadaşlar size anlatırken bu arada atraksiyon oluyor.
Geçtik kardeş.
Onları yakalayamıyoruz yani. Alanı buraya verdi. Adam var.
Watch out!
Lan benim şeyim nerede? Lootum nerede?
Hadi lan. iki saat şarjör değiştirmez. Oo, adamda bayağı loot varmış. Evet, burası bitti. Oh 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 oh. İyi loot kazandık ha. Evet, devam edeyim ben size özelliklerini göstermeye. Nerede kaldık? Şöyle yapalım. Ses equalizer. Bunu açınca ses biraz kısılıyor.
Çok hızlı can gidiyor. Çok hızlı.
Ama ses daha mı iyi oluyor açıkçası?
Watch out!
Ses, evet, adam burada.
Adam.
Help!
Oğlum nasıl düşmedin lan? Şimdi şu equalizer'ı kapatayım. Sesi kıstı. Güzel bir şey değil arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Evet. Bu nasıl düşmedi ya?
Abi neredeler?
Watch out!
Abi burada bir yerde havalandı ya balonla. Çok vurdum düşmedi ya. Burada. Gene uçtu. Haydi bakalım, geçmiş olsun.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar dilimin döndüğünce size Redmagic Astra'nın oyun içerisinde oyun modundaki özellikleri göstermeye çalıştım. Eksiğimiz gediğimiz vardır, affola. Sonuçta profesyonel bir iş yapmıyoruz. E, keyfe keder bir iş yapıyoruz. Faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım bu da faydalı olmuştur. E, tabletle hakkında şöyle son olarak şunları söylemek istiyorum. Oyun için üretildiğinden dolayı kesinlikle oyun cihazı. İşlemcisi olsun, ekranı olsun, e, özellikleri olsun, full oyun cihazı. dokuz inç ekranı mükemmel, ele tam oturuyor. En ufak bir kasma, donma, en ufak bir rahatsız edici olayla karşılaşmadım. E, farklı özellikleri var, onları kullanabiliyorsunuz. Görüntü kalitesini arttırabiliyorsunuz. Bir ton şey var. Sırf oyun için alacaksınız. Redmagic Astra'yı kesinlikle alın arkadaşlar. Son derece tavsiye ediyorum. Başka bir cihaza yönelmeyin, pişman olursunuz. iPad, iPad konusuna gelince iPad oyun için almayın. Farklı kollarla kullanacaksınız iPad alın. Çünkü e, iPad çok gereksiz. İki katı fiyat farkı var. Yani yarı fiyatına çok daha iyi, oyun için söylüyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Oyun için çok daha iyi tasarlanmış bir cihazla karşı karşıyasınız. E, ondan dolayı da iPad'e iki katı fiyat verip paranızı boş yere harcamayın derim ben. Onun haricinde cihaz hakkında söyleyeceğim başka bir şey yok. Çünkü cihaz komplike bir oyun cihazı. Yani mükemmel bir cihaz. Tek eksi tarafını bulamadım. Umarım cihazı aldığınızda aynı fikirleri paylaşırız. Çünkü ben çok memnun kaldım ve iPad'i bıraktım. Şu an kesinlikle Redmagic oynuyorum. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur bu video. Ee, istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazın. Ee, yeni videolarda tekrar görüşürüz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Hoşçakalın.